Atakaş Hatayspor ve Adana Demirspor bugün yirmi ikinci kez birbirlerine rakip olacaklar. İki takım oyuncuları ve hakemler yavaş yavaş sahaya geliyor. İlk düdük geliyor maça. Adana Demirspor başladı. Kamil Ahmet yapmadı ortasını. Kamil Ahmet bıraktı. Lobjanidze ceza sahası. Lobjanidze vurdu, çevirdi ama savunma izin vermiyor. Orta şut karışımı çok sert. Savunma bırakmadı. Burak Yılmaz İndirdi, alkış aldı. Buçema baktı içeri. Çevirdi Lobjanidze. Kaleye baktı, vurmadı. El Kabi çevirdi. Şut ve gol! Onur Ergün! Hatayspor öne geçiyor. Onur Ergün dokunuş yaptı, golü attı. Hatayspor bir, Adana Demirspor sıfır. Var odası incelemeyi yaptı. Offside yok, gol geçerli. Ribeiro çevresine baktı. Lobjanidze'nin koşusu. Ona doğru. Lobjanidze baktı, çevirdi. Gol şansı, kontrol, şut, kaleci Ertaç. Harika kurtarış. Golle burun buruna Kevin Varga. El Kabi bırakıyor. Kamil Ahmet son çizgide. Kamil Ahmet çevirdi. Dokunuş, direkt ve top çizgiye geçti. Hakeme bakıyoruz. Hayır. Oyun sürüyor. Oyun devam ediyor. Belhanda yatarak müdahale. Yusuf vurdu, Erce. Müthiş kurtarış. Henry Onyekuru aldı. Baktı çevresine. Svensson yanında aradan Belhanda çevirdi. En arkaya. Kamil Ahmet dokunamadı. Rodriguez vurdu. Çizgi üzerinde gol. Top ağlarda ama bayrak havada. Henry Onyekuru dokunuş yapıyor. Yardımcı hakem bayrağını top ağlara gittikten sonra kaldırıyor. Stambouli. Stambouli yükseltti Belhanda. Gelişine vuruş Erce. Müthiş şut. Harika kurtarış. Kevin Rodriguez gidiyor. Kaleye baktı. Kevin Rodriguez dışarı gitti. Kevin Rodriguez. Şimdi Muçema uzun mesafeli. El Kabi hareketleniyor. El Kabi orta hamleyi yaptı. El Kabi önüne aldı, dokundu. Boşta kaldı. Lobjanidze son anda. İkinci hamle, şut, dışarı gidiyor. Onur Ergün. Son şutundan isabet yok.
Rodriguez'e gönderdi. Baktı içeri Rodriguez. En arkaya ortaladı Erce. Mehdi Boudjemaa yerdeyken Adana Demirsporlu oyuncular oyunu sürdürdü. Bu nedenle saha içerisinde gerginlik. Mehdi Boudjemaa bu pozisyondan sonra bir sakatlık geçirmişti. Daha sonrasında kendisini yere bıraktı Mehdi Boudjemaa. Burada Erce topu kontrol ettikten sonra da saha içerisindeki gerginlik başladı ama şu anda neyse ki tansiyon düşmüş durumda. Simon Falette, Onyekuru, Henry Onyekuru, Ertaç Özbir, Simon Falette ve Eyüp El Kaabi sarı kartı gören isimler oldu değerli izleyenler. Belhanda yaptı ortayı, top sekti. Karşılayan El Kaabi, ceza sahası, çevrilen top. Vuruş, bir kafa, kaleci Erce'de kalıyor. Erce kardeşler, Onyekuru kafayı uzattı ama Erce almayı başardı. Akintola rakibinin üzerine gitti. Akintola çevirdi yerden, Berk vuramıyor. Berk vuramıyor. Penaltı beklentisi var. Tüm gözler Burak Şeker'de. Maçın hakemi oyunu sürdürüyor. Adana Demirspor cephesinde penaltı beklentisi var. Onyen Vrayes. Burak Şeker oyunun başlamasını istedi. Ceza sahası çok kalabalık. Akintola yaptı ortayı, kafa, top sekti, vuruş ve gol! Top ağlara gidiyor, gol! doksan artı üç biterken Adana Demirspor beraberliği yakalıyor. Duran top sonrasında, korner sonrasında gol geldi. Hatayspor bir, Adana Demirspor bir. Maçın hakemi Burak Şeker pozisyonu izleyecek. Ve gol geçersiz. Elle oynama tespit ediyor. Gol geçerlilik kazanmadı Yeni Hatay Stadyumunda. Rodriguez, Zuba, top sekti Akintola, kafayı vuruyor. Onyekuru yerde kaldı, faul. Serbest vuruş Adana Demirspor'un. Serbest vuruş kullanılacak. Gökhan bıraktı Ndiaye. Ndiaye'den pas. Gökhan İnler çekti topu. Yükseltti içeri doğru. Zuba orta, kafa vuruşu. Direkt ve gol! Top ağlara gidiyor. Top ağlara gidiyor. doksan artı dokuz. Yine Tayyip Talha Sanuç. Bir kez daha sahnede.
Ve maç bitiyor. Bu müthiş maç bir bir tamamlanıyor değerli izleyenler.